Değişmek zordur. Başkası gibi görünmek kolay ama başkası olmak zordur yeğen. Hoş geldin. Ezel.
Yapamadım. Yapamadım dayı. Evine gittim.
Hı.
Tabancayı dayadım suratına. Ama... Ama vuramadım.
Peki, bana niye geldin?
Niye mi geldim?
Hı.
Nereye gideyim? Sen söyle dayı, nereye gideyim? Yüzüme baksana. Şu yüzüme baksana dayı. Bu yüzü senden başka tanıyan var mı? He? Nereye gideyim dayı? Söylesene, nereye gideyim?
Onları öldürmek mi istedin?
Evet. Evet.
Niye? Yüzüme bak. Niye?
Onları öyle görmeye dayanamıyorum.
Onları nasıl görmeye dayanamıyorsun? Otur. Otur, otur. Otur, bana cevap ver. Onları nasıl görmeye dayanamıyorsun?
Bensiz Ramiz. Onu bensiz görmeye dayanamıyorum.
Niye?
Çünkü...
Çünkü onu hala çok seviyorum. Hala seviyorum.
İcap edeni yaparım diyorsan o zaman kuralına uyacaksın. Tabancaya elini sürmeyeceksin. Ne yaparsan yap bir daha içeri düşmeyeceksin. Bir daha içeri düşeceğim bir şey yapmayacaksın. Akıllı olacaksın. Onları alt etmek için kendi silahını değil, onların zaaflarını kullanacaksın. Şimdi doğruyu söyle bana yeğenim. Sana yardım etmemi istiyor musun? Hı? Şimdi ne yapmak istiyorsun yeğen?
İntikamımı almak.
Nasıl?
Her şeyimi aldılar. Ben de her şeylerini alacağım onlardan.
Nasıl?
Yavaş yavaş.
En zayıf noktalarını arayıp bulacağım. Aralarına gireceğim. Onların güvenlerini kazanacağım. Onların kalplerini kazanacağım. Sonra...
Şimdi söyle bakalım yeğen. Doğruyu söyle. Bunları yapmaya sahiden hazır mısın?